Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye'de P K K Y P G terör örgütüne yapılacak harekata hazırlık olarak beş ayrı konvoyla Suriye'ye sevkiyat gerçekleştirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'ye tank, zırhlı araç, obüs ve personel taşıyıcılarından oluşan konvoylar sevk edildi. Suriye kaynakları, Halep'in kuzey kırsalındaki Türk üslerine yönelen Türk kuvvetlerine ait bir askeri konvoyda, tanklar, zırhlı araçlar, toplar, personel taşıyıcılar ve çeşitli askeri araçların yer aldığı belirtildi. Başka bir Türk askeri konvoyun İdlib'in batı kırsalındaki Aynel Bayda askeri kapısından Suriye topraklarına girdiği ve Halep'in batı kırsalındaki Türk karakollarına yöneldiği belirtilerek, konvoyda çeşitli tanklar ve paletli araçların yer aldığı kaydedildi. Suriye kaynakları, Türk ordusunun ısı güdümlü tanksavar füze rampalarını Suriye'ye sevk ettiğini, tanksavar ısı güdümlü füze rampalarının Suriye topraklarına ilk kez girdiğini kaydetti. Başka bir konvoyun da Fırat Kalkanı bölgesine girdiği, başka bir konvoyun da Cinderes'in batısına yöneldiği aktarılırken, Türk ordusu tarafından iki yüz üç milimetrelik obüslerden oluşan başka bir konvoy da Suriye'ye girdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin P K K Y P G terör örgütü, Esad rejimi ile Rusya tarafından gelebilecek saldırılar karşı da bölgeye Koral ve Vural gibi elektronik harp sistemlerini sevk etti. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta saldırı ve çatışmalar da devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun yirmi dört Şubat altı Temmuz tarihleri arasında yaşadığı kayıpları açıkladı. Rus ordusunun bugüne kadar otuz altı bin beş yüz askerini kaybettiği, bin altı yüz tank ve üç bin yedi yüz seksen dokuz zırhlı aracın da imha edildiği kaydedildi. Açıklamada, sekiz yüz on iki topçu sistemi, iki yüz kırk yedi çok namlulu roket atar, yüz yedi hava savunma sistemi, iki yüz on yedi uçak, yüz seksen yedi helikopter, altı yüz altmış dört insansız hava aracı, yüz elli üç seyir füzesi, on beş gemi ve tekne ile iki bin altı yüz kırk sekiz adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Herson bölgesindeki birliklerin, Pravdino bölgesindeki helikopterlerden Rus askeri birliklerini vurduğu, bir yakıt ve madeni yağ deposunu imha ettiğini bildirdi. Ukrayna ordusu ayrıca, Makiyevka bölgesinde Rus ordusuna ait bir mühimmat deposunu topçu atışları ile imha ettiği belirtildi. İngiltere Savunma Bakanlığı, Slavyansk Savaşı'nın muhtemelen Donbas için mücadelede bir sonraki önemli savaş olacağını belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Lysychansk ve Luhansk bölgesi üzerindeki kontrolünü güçlendirmeye devam eden Rusya'nın Doğu ve Batı birlik gruplarının kalan kısımlarının çoğunu İzyum yönüne taşıdığı kaydedildi. Açıklamada, Doğu ve Batı birlik gruplarından gelen Rus kuvvetleri şimdi muhtemelen Slavyansk'ın yaklaşık on altı kilometre kuzeyinde yer alıyor. Bunun dışında şehir, Orta ve Güney asker grupları tarafından da tehdit altındadır denildi.
Diğer yandan Rus ordusu tarafından işgal edilen Yılan Adası Rusya'ya bir milyar dolara mal oldu. Ukrayna ordusu, Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı ile Yılan Adası'nda Rus ordusuna büyük darbeler vururken, Rusya Yılan Adası'nı terk ederek kaçmak zorunda kaldı. Ukrayna tarafının ardarda isabetli saldırılarının ardından Rusya'nın adayı terk etmesi, Rus ordusunun Karadeniz'in bu önemli bölümünü kontrol etmesini imkansız hale getirdi. Gazeteci ve askeri uzmanlar, Rusya'nın Yılan Adası'nda en az bir milyar dolar kaybettiğini belirtti. Amerikalı uzmanların hesaplamalarına göre, yalnızca ada çevresinde vurulan ünlü Moskova kruvazörünün maliyetinin yedi yüz elli milyon dolar olduğu aktarılırken, gemide vurulan S üç yüz hava savunma sisteminin ise sadece maddi değil aynı zamanda büyük bir askeri kayıp olduğu belirtildi. Moskova kruvazöründen sonra bölgede batan en yeni gemilerden biri olan Vasili gemisinin de ciddi bir kayıp olarak kabul edildiği, değerinin yirmi beş milyon dolar olduğu belirtildi. Ayrıca Yılan Adası çevresinde denizin dibine gönderilenler arasında yirmi milyon dolarlık çıkarma gemisi Serna ve her biri iki milyon dolar değerinde iki Raptor botunun olduğu ifade edilirken, her biri elli milyon dolar değerinde iki Tor uçaksavar füzesi kompleksi, on beş milyon dolar değerinde üç Pantsir S bir ve her biri üç milyon dolar değerinde üç Strela füzesi sistemi imha edildi. Kayıplar arasında sekiz milyon dolarlık bir Mi sekiz helikopteri ve en az altı milyon dolarlık radar ekipmanı olduğu da kaydedildi. Öte yandan Ermenistan'ın Azerbaycan mevzilerine saldırıları devam ediyor. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Başarkeçar Rayonu'nun Zerkent yerleşim bölgesindeki mevzilerden Azerbaycan'ın Kelbecer Rayonu'nun yukarı ayrım bölgesindeki Azerbaycan ordusu mevzilerine saldırdı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Azerbaycan ordusunun Ermeni askerlerin saldırısına misliyle karşılık verdiğini, şu anda bu yöndeki durumun istikrarlı ve operasyonel durum birimlerin tam kontrolü altında olduğunu belirtti. Öte yandan Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, Türkiye'ye F on altı satışı konusunu birkaç aydır görüştüklerini ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın bu talebi desteklediğini bildirdi. Sözcü, düzenlediği günlük basın toplantısında, bugün bir grup Demokrat Kongre üyesinin Biden'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Madrid'de yaptığı görüşme sonrası F on altı satışı konusundaki olumlu açıklamalarını eleştirmesini değerlendirdi. F on altı konusundaki görüşmelerin bir süredir gündemde olduğuna işaret eden sözcü, F on altı konusunda biz gayet netiz. Bu konuda birkaç aydır görüşüyoruz. Biden, bu talebi gerçekten destekliyor. Bunun dışında yeni bir şey yok, dedi.
Diğer yandan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Hürjet jet eğitim ve hafif taarruz uçağı kırmızı beyaz renklere boyanmış halde görüntülendi. Daha önce dijital kamuflaj renkleriyle görülen M E K apartmanı, Hürkuş ve Türk Yıldızları akrobasi timinde olduğu gibi Türk bayrağı renklerine boyandı. Türk Hava Kuvvetleri'nde uzun yıllar görev yapan T otuz sekiz eğitim uçaklarının yerini iki bin yirmi beş yılından itibaren alması planlanan Hürjet, tıpkı envanterdeki T otuz sekiz uçaklarında olduğu gibi kırmızı beyaz boyama ile görüntülendi. İlk envantere girecek Hürjet modelinin eğitim uçağı konfigürasyonu olacağı düşünüldüğünde, Türk Hava Kuvvetleri bünyesine katılacak Hürjet uçaklarının da bu boyamayı kullanacağı tahmin ediliyor. Prototip için tüm parça üretimi tamamlanan Hürjet'in, on bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde ilk ön gövdesi üretim hattından son montaj hattına taşındı. on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirecek olan Hürjet'in tüm parçaları son montaj hattında birleştirilerek yer testlerine başlanacak. İlk prototipin son montaj hattına taşınmasından sonra uçağın tüm gövde parçalarının birleştirilmesine ek olarak motor, radar ve aviyonik gibi tüm alt sistemler de üzerine entegre edilerek prototip, yer ve uçuş testlerine hazır hale getirilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, SAMP-T hava savunma sisteminin İtalya, Fransa ve Türkiye arasında büyük önem arz ettiğini belirtti. En son NATO zirvesinde de yine Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile konuyu etraflıca ele aldıklarını anlatan Erdoğan, kendileri de ben de Sayın Draghi ile bu konuyu görüşeceğim dediler. Sayın Draghi'nin Türkiye ziyareti olacak, ben de görüşeceğim dedim ve bugünkü ikili görüşmemizde de konuyu tekrar ele aldık. Savunma bakanlarımız yine aynı şekilde ele aldılar ve bir an önce SAMP-T konusunda artık imza safhasına gelelim istiyoruz. İmzaları atalım istiyoruz çünkü bizim savunma sistemlerimiz için de bu büyük önem arz ediyor. Bu konuda zaten Sayın Başbakan'la mutabakatımız tam, herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Aynı şekilde Macron ile de mutabakatımız bu konuda var. Temennim o ki bir an önce imzaları atıp yola devam edelim dedi.